Playoff için de tabii ki yani Jorge Jesus'un ağzından duymadım. Onunla ilgili yazıldı. Ona net bir şey diyemeyeceğim. Beşiktaş Kulübü'nün böyle bir görüşü oldu. Tabii ki bunu değerlendirecek olan Türkiye Futbol Federasyonu. Bu saatten sonra tabii ki bir şey değişmesi zor ama belki önümüzdeki sene lig sistemi için playoff burada belki Türkiye Futbol Federasyonu bunu düşünebilir. Bu görüşlere de saygı duyuyoruz tabii ki. Önümüzdeki sene için belki bu düşünülebilir.
Diğer taraftan bu konuşulan konular bizim dışımızdaki konuşuluyor. Dün de öyle söylendi. Sanki biz istiyormuş gibi, biz istemiyoruz. Ben bu konularla ilgili fikrimi söyledim. Nedense ben söylediklerin dışında benim veya başkanın veya Beşiktaş camiasının söylediklerinin dışına kayıyorlar. Biz bu tip kararları federasyonun alacağını, federasyon da alınca bu birimleri olduğunu, bu kulüpler birliği, oyuncular, antrenör olabilir, medya olabilir, Türk futbolunu ilgilendiren herkes olabilir. Bu playoff olur, başka bir şey olur. Mümkün olduğunca ortak akıllı, ortak düşünceyle alın. Bunu söylemeye çalıştık. Ve bu genellikle sezon başında alınır. Biz bir şey talep etmiyoruz. Kimseden de bir şey beklemiyoruz. Öyle bir şey. Ama sorulduğu zaman, siz de sordunuz, onu da söylüyorum. Biz talep etmiyoruz. Bu talep etti diye gösterip bundan rahatsız olanlar rahatsız olmasınlar. Herkes işine baksın. Bizim işimiz de sahada. Hangisi doğrudur? Geliriz bir ara tartışırız. Ben fikirlerimle ikna edebileceğimi düşünüyorum ama ikna etsem de federasyon bir karar almışsa diyecek bir şeyim yok. Öyle şeyler var ki şimdi size söylesem şaşırırsınız. Yani şimdi 3 karttan sonra 4. kartı görürsek o hafta önümüzdeki boş haftada 3 puan aldığına göre o oyuncu cezalı olur mu olmaz mı? Bir hafta sonra hem yansın. Veya işte transfer ettiğimiz oyuncular bu sene yabancılar Türk saydık, seneye Türk sayacak mıyız? Yani bir sürü konular daha çok basit söylüyorum. Geçen de söyledim. Yani bu transferlerle ligin dengesini oynadık mı oynamadık. Bunu deyince talep etmiyorum. Yani bir karar aldığınız zaman şu anda aklıma geldi bir palto giyeyim ama dışarıda hava nasıl? Bakıyor musunuz, bakmıyor musunuz? Soğuk mu, sıcak mı? Yani kararlar öyle. Ben suçlamasını söylemiyorum. Aldığınız kararı düzeltmek zorunda kalırsınız. Düzeltemezsiniz. Yani düşmeye, yukarıya, aşağıya. Şimdi bir tane yeni bir şey öğrendim. 19 yaşında olan oyuncu 17 yaşında 17 yaş grubunda oynayamıyor. 19 yaş grubunda yukarıda oynayabiliyor. Neden? Yani bir gün mesela bugün oynarsa 19 yaşında takımında 17'de bir gün sonra oynayamıyor. Ama 19 yaşında bugün oynayan bir üstü oynuyor. Yani bunlar böyle havada kalan kararlar. Bunları ben onları da suçlamıyorum. Çünkü kim alıyorsa ismini de söylesin, biz ona yardımcı oluruz. Fikrimizi söylüyoruz, yine kararlar versin uyarız. Yani o manada sakın söyletmek şikayetçi değilim. Yani düzgün olması için bu seneden mesela seneye transfer kaç yabancı olacak, ligler ne olacak, işte bunlar nasıl düzeltilecek, kaç takım olacak, iki takım düşecek sonra ne olacak? Bunlar hepsi konuşulmaya ihtiyaç duyan şey. Böyle boşlukta bırakırsanız yarın biri gelip hayır böyle diye değiştirdim diyebilir. Diyebilir mi? Biz de evet diyebilir. Oldu çünkü.
Yani söylediklerimiz de o. Yani ama bu söylediklerimiz bizden kaynaklanmıyor. Mevcut durumda. Onun için dedim ki olağanüstü durumdaki yönetimin aldığına her karara uyacağız. Saygı duyacağız. Ama yanlış kararlarda konuşulmasında yarar var. Yani değiştirirsin, değiştirilmesini bilmiyorum. Haksızlık, hak onlar ayrı konu. Çok uzun konuştuk. Bu konuya fazla girmeyelim. Genel basın toplantısının salı günü idmana gelirseniz orada konuşuruz genel konuşmada. Özgüveni zaten Salih'in olması lazım. Onu artık yani sadece Salih değil, Amir'in de, Gedson'un da, zaten Alex'in de var. Ama oyunlar, sonuçlar bazen bu güvende bir yaralanma açabilir. Pozisyondan çok oyun önemli olan. O üçlüye Alex'i de ilave edebilir. O da tekniği çok olan bir oyuncu. Bu dört oyuncudan üçünde bazı farklılıklar var. Amir defansın önünde oyunu yönetebiliyor, yönlendirebiliyor. Gedson çok koşuyor ama top kayıpları yapabiliyor. İşte Salih iki yönlü pas atıyor, hem ortaya yardımcı olabilir. Bugün de iyiydi. Dışarı almam bir ölçü değil bazı oyuncular. Yani öyle iyi kötü değil, öyle olması gerekiyor. Alex de öyle. Şimdi madem sorduğunuzda söyleyeyim. Amir ortada oynadığı müddetçe Salih ile Gedson'dan her iki görevi de bekliyorum. Yani hem hücum hem savunmaya katılmayı. Gedson bu konuda gidip gelmesi var ama kontrolsüz ve dağınık oynayabiliyor. Salih bu konuda daha ölçülü. O zaman Salih kullanıyor ama bu sefer geride de Amir yalnız kalıyor. Hele de bugün top kaybı hepsi yaptığı için söylüyorum. Sadece onlar değil, ilerideki de top tutamadık. Ortada da çok top kaybı yaptık. Geri beklede de yaptık. Bu da rakibe oyuna ortak etti. Yani rakip bize çok baskıyla yapmadı. Bizim kaybettiğimiz topla hücum etmek durumunda kaldı. Zaten onu istiyordu. O da eksikti ama yani Amir de, Gedson da, Salih de, Alex de bunları çok iyi yapırsa belki bazı maçlarda dördü birden de oynayabilir ama diyorum ya topu kolay kolay kaybetmemeleri gerekiyor. Ben o riski o zaman almalıyım. Çünkü o zaman iki forvet oynatacağım. Şu anda mevcut durumu hep böyle yani öyle gidiyoruz, böyle gidiyoruz. 10-15 tane oyuncu daha öne çıkıyor şu anda. Bir takım değişikliği olacak çünkü maçta kazanmamız gerekiyor. Bugünkü maçta, geçen maçta her maçı kazanmak durumundayız. İşimizin de zorluğunu biliyoruz.